Bu videoda rahatsız edici küfürler ve konular mevcuttur.
Bekle bekle.
Oğlum inanıyorlar Jrokez.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Diyorlar ki.
üstümü, Üstümü falan girmi, giymiyorum abi ben.
Nasıl giymiyorsun? Neyle
Çıplak, çıplak açacağım kamerayı.
Ben de, ben de
Açın amına koyayım. Bugün tam.
Gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Kemal soyun amına koyayım.
Soyun
Kemal bir şey
Sen benim bugün sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan?
<laughs> Oğlum duştan yeni çıktım, araba geldim aldım gel dedin.
Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan yeni çıkmış. Terlik de değil ha. Ev terliği, havlu, Mercedes'in böyle anahtarına basıyor.
Dur dur. Açayım mı story'i?
Ulan sizin gibi vasıfsızlar o arabayı sürüyor. Ulan var ya.
Bugünkü storylerimi bir tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Yemin ederim abla benim gibi dans ediyor bak, yemin ederim.
Önüne bassana lan.
Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
On numara bu.
Sana diyor.
Şu arkadaki benim değil mi?
Bir de umursamıyor şuna bari.
Lan sen var ya, Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Oğlum Twitch iyi ki var da.
<laughs> Oo kardeşim bu nasıl bir bakış ha? Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla bakalım yani.
Baba, Göz, göz kıstı.
C L A değil arkadaşlar, C L A değil.
Lan sen var ya, Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Bunların hepsi konuşulacak, rahat olun.
Araba, öncelikle şunu söyleyelim. Araba emanet değil. Jrokez kardeşim yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela vermesin. Allah tekerine taş değdirmesini diyelim başta. Ondan sonra
hemen, hemen öndeki soruları yanıtlayayım mı? Öndeki soruları yanıtlayayım.
Yo, onlara kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz yani.
tamam Baba. Tamam, baba.
tamam Ondan sonra tamam, Çıplak ol.
Tamam. çıplak olacağım ama onun da haberi olsun.
Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. Tamam mı?
Kral çıplak.
<laughs> Bacım. Bu ne oğlum? Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın iki bin yirmi olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu story'de? Önemli olan bu.
Oracı sen çekiyorsun story'yi. <laughs> Manyağa bak amına koyayım. Adamı sıçratıyor bir de.
Oğlum.
Yalnız. Ya şu tipe bak, ananı avradını.
Koştum, yoruldum, düştüm.
Kimin umrunda? Adam daha yeni almış, kaç bir kilometre, seksen kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayıverdim ya Jrokez. <laughs> Tabii ki de trafiğe kapalı.
Hayır benim anlamadığım otomatik arabayı nasıl yanlattın amına koyayım.
Kanka o E S P'yi kapıyorsun, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak.
Benim Mercedes'le muhabbetimi de açar mısın?
Hangisi aşkım? Ha sen tamam açacağım. Dur dur açacağım.
Yok bu gece
Bir şey değil mi Jrokez atıyor da göte ha.
Sen de beni ya ne ne. Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha, ne diyebilir ki?
Oğlum duştan çıktım böyle şey.
Park edişe bak amına.
Arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum, park ettim direkt girip çıkamam.
Baba bu park yeri de bu park yeri de böyle niye park ettik bu arabayı sen?
Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge, dur Özge'nin story'yi açayım bir de.
Bir tane
Attığım story yüzünden orospu damgası yiyorum ya.
Hey. Aşkım sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun?
Oha lan.
Ben de aynı fotoğraf çekiyorum. Ben de böyle güzel olmuyor mesela.
Mesela ben o askıyla çekeyim geleyim mi mesela?
Kabala be. Mesela sen şu bir askıyla çeksene aynı şöyle bir.
Bak geleyim, bak bir dakikayı çekiyorum bekle.
<laughs> Tamam. Onu bir story yazsana. Ayrı böyle bir şey yapıyor ya. Hani böyle bir
Boxer'ı kaldır lan Eray.
Biliyoruz kardeşim.
Boxer'ı kaldır.
enteresan.
Hey Mercedes.
Bu bu bu. Bu.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya?
İşte yeni kankim Mercedes'li takılmacılar.
Yani ney bu? Kit mi bu ya? Yani konuşan arabam bu yani. Ney bu anladın mı?
<chuckles>
Neymiş ya?
Teknoloji.
Jrokez ağlıyor mu lan sen?
Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı?
Asansörde kaldı.
Kaldı.
Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. <laughs> Asansörde treni.
Kemal keyfe baksana be.
Kapıdan
Hey
Hayır bak
kapıdan
Mercedes.
sevgilinle asansörde kaldın.
geçmedi.
Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabandan
Eray.
Yani roman roman
bahsediyorum.
Beni şuna bak amına koyayım.
ya amına koyayım.
<laughs> Ya bu ne?
Şu kilodu kaldıraydın, kilodu kaldıraydın bari kilodu.
Özge'nin attığı şu story'e bak.
Biri dedi ki,
<laughs>
<laughs>
bak nasıl düzenli. Benimkine bak, çorap kokuyor amına koyayım.
<laughs> Biraz öğren bak. Filtresiz çekmeyeceksin bir kere. <chuckles>
Sen beyaz külot mu giyiyorsun lan?
Gerizekalı tanga giyiyoruz biz Çağrı'yla. Ne olmuş?
Lan oğlum neye güldün ya, yaylanıyor oğlum beyaz kilot.
Neye güldün? Allah Allah.
<laughs>
Üçgen külot göte yapışmıyor amına koyayım.
Aşkım bu arada yüz bin olmana iki yüz kişi kalmış ha. Vallahi Vallahi yüz bin oluyor
Ya işte chat chat takip
Ya chat bu ne abi?
ha.
etmiyor ki.
Vallahi yüz bin oluyor.
Ben ama, eee, çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <chuckles> Onun
<laughs>
<laughs> Oğlum bu Çağrı var ya bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlar amına koyayım. Hayat şu an güzel böyle iyi yani bir an. <laughs> Selin Kidi bir şey diyeceğim.
Bira içiyorum moruk.
Selin Kidi Selin Kidi'yle tanıştıralım bu Çağrı'yı.
Kadıköy. Çağrı yemin ediyorum bundan beş sene önce Kadıköy'e inmiyorsa ben götüm bak.
Sarhoş amına koyayım.
Arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin.
<laughs>
Hayır benim anlamadığım Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım.
Bomonti.
Bir şey diyeceğim. Bugün e, jrokez dün şeyle konuşuyor.
Akrabasıyla konuşuyor. Jrokez bir şey olmaz değil mi anlatsam?
Ne oğlum, zaten fiyatı söyleyeceğiz ki.
Evet, doğru.
<laughs> Ama o bak sana o şeyi söylemeni istiyorum.
o, Bak.
O tam onu yansıt bize. Onu tam R P'sini yap bize.
birebir o konuşmayı yapıyorum tamam mı? Jrokez hoparlörde akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun, arabanın modeli ne ya dedi. Jrokez dedi ki üç yüz elli bin lira.
Ama bak modeli söylemiyor.
Adam Lan model sordu, adam fiyatını söylüyor.
Adam ne diyor model amına koydu.
Sonra da çaktırmadan diyor ki he model mi abi pardon diyor. A iki yüz diyor.
<laughs> Adamın morali bozuldu ya amına
Özgü sen anlat.
Bana- Bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı.
koyayım.
dört Haziran. Jrokez da bana hediye almış, <laughs> tamam mı? Diyor ki sana manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. Ne deniyor ona? İlan değil de
Bitmiş.
İlan işte.
Stok. Son stoğu ben almıştım işte.
Bitmiş, stoğu bitirmiş aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha üç bin liraya aldım bak diye.
Oha bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Sonra bak ne aldığını göstermiyor, fiyatı gösteriyor.
Kemal'in Kemal'in dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. Kemal'in dediği doğruydu ama Özge şu an ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun burada?
Ya şöyle oldu aslında. Ee, Jrokez yani sipariş etti ya. O, hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. Sipar ilandan kaldırıldı deyince parası gözüktü.
Baba fiyatı da elli elli puntoyla yazmışlar.
Ama bak <laughs> abi evet sadece bana üç bin nokta sıfır sıfır T L yazıyor.
Ne yapayım yani?
Onu pardon dolar.
<laughs>
T
Benim masa üstüme bak amına
Ya her
L değil o dolar.
koyayım.
her şeyi söyleme ya. Her şeyi söyleme ya.
<laughs> Sen bu arada zenginsin.
Kardeşim hype, hoş geldin kardeşim.
Gitti ki para.
Çağrıcım.
Kemal Kemal ayın on beşine kadar bir üç bin lira ateşlesene lan.
<laughs>
Allah aşkına.
Hadi hadi ka- kameralar çekin hadi.
Kemal neyse ya.
Ha, ne oldu lan?
Yok bir şey. Yok bir şey kanka.
<laughs> Ne oldu, sen bir foto atmışsın. Sen bunu attın, bir şey diyecektin.
Neyi beceremedin ama?
Yok. Yok lan yanlış şey attım amına koyayım. Olmadı ya.
Bu niye Thanos Eray yazıyor?
Benim genel olarak şey var.
Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana, merak ettim.
Orası bu ne şey Ruhi Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyorsun öyle? Manyağa bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına koyayım. Aç şunu, en son attım aç. Yanlış attım.
Baba soran olmuş bu arada. Arkadaşlar yüzde elli kredi, gerisi nakit.
<laughs>
Heh bu.
<laughs> Senin ananı sikeyim ya. <laughs>
Ben deminki hikayeyi anlatınca komik
Ne oldu lan?
Gerisi nakit diyor.
olmamış.
Ne aşkım?
Ben anlatınca komik olmuyor.
Bana salsan çok güzel anlatacaktım bak.
Keşke sen anlat. Sen dedin anlat diye.
He doğru olsun ama böyle böyle.
Niye dedin?
Vallahi diyorum böyle böyle gelişir.
<chuckles> Gelişir mi?
Yani ben boş zamanlarında YouTube'da Elraen'ı izliyorum mesela.
Anlatamıyorum.
Nasıl böyle hani bir yerden bir yere bağlıyor. O, o, o arayı yakalamaya çalışıyorum.
Eyvallah arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ramus P U B G izliyorum kanka.
Sağ olun.
<laughs> Sende de Ramus P U B G.
Sağ olun. Kamera ayarlandı mı?
Ramus P U B G izliyorum.
Oğlum Ali neye hazırlanıyor? Düğüne mi hazırlanıyor ya?
Ha Ali yayınlarda yayınlarda aynen yayınlardan önce bir giyiniyor falan böyle.
O öyle kanka. İki kız düşüreyim filan.
Tabii tabii.
Eyvallah küçük rakım. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Şimdi benim girişe bak, aç Kemal görüntülü aramayı.
Two Face eyvallah.
Dur ne özelden şey yapalım.
Eyvallah chat, sağ olun canlar.
Tamam abi.
Eray bir tane <laughs> bir tane ayarlasana.
Ailemiz için aldık oğlum bunu.
Kanka ben siksen açmam, ben dokunmam öyle şeye.
Kemal bu arada bak bir şey diyeceğim. Ailemiz için aldığımız söyleyin yani. Bundan sonra böyle Maltepe, Çengelköy yakınlarında araba lazım olursa
Ha, oraları kardeşim.
Amına koyayım.
bana D M atın ama sadece atın yani. Başka bir şey yapmayın.
Ailemiz ailemiz diyorum, parayı sen yiyorsun orospu çocuğu hadi başına.
Şey <laughs> abi nedene gidiyorum, evde zeytin yok diyor.
<laughs>
Bu ne lan?
Geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Ben buna buna bakabilirsen buna. Bu karpuz buna, buna beyaz diyebilirsin bana. Beyaz değil. Bu beyaz değil. Ha bu karpuz beyaz değil.
<laughs> Geri kapatıyorum.
Karpuz budur. Ha. Beyaz değil bu karpuz.
Amcanın suratı karpuzdan daha kırmızı demiş. <laughs>
Beyaz olan yanıma geçtik diye beyaz çıkarttı ya direkt.
Bu beyaz.
Baksana.
Kemal bir şey atıyorum sana.
<laughs>
Al.
Gel amına koyayım.
Çünkü götten yazmışsın. Orospu çocuğu götten niye tweet
Lan
Kanka
atmışsın? Adam yazmış.
lan.
ben bir şey lan düzgün bir şey yazıyorum mesela.
Harbi o da aynı yani.
Her şey de öyle oğlum benim. Her şey de öyle bak.
Bak yine abi.
Bir tane daha bir şey atayım mı?